Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Geldik, çıkardık hayvanlarımızı. Hava biraz kapalı, biraz açık. Güzel bir hava var. Tabi bakın, indirdim yere. Ortalık karıştı. Şunlara bak. Her bir kim kimle dövüşüyor belli değil. Şşt. Gel oğlum, gel. Gel. Bak bak bak. Sen niye dövüşüyorsun oğlum? Geç hele. Sen şurada dur. Hı. Ayır onları çapar. Hadi çapar. Ayır onları. Tamam. Ayırdık. <laughs> Evet, güzel ayrıldı gitti. Aferin çaparım. Güzelsin. Bravo. Şimdi şurada gez. Evet. İspencimiz daha böyle. Yere böyle bir ekmek ıslamıştım. Tamam oğlum, tamam. Maşallah sana. Tamam. Şşt. Lan tavuklar bak, gene sizi kafese kapatacağım ha. Kardeşler yine akıllı durmuyor bak. Babacım. Yaz, yaz. Şey yap. Şu şey, kedi mamanı ver gel. Gel kedi mamanı aç da ver. Fotoğrafını. Ha, evet, açılır açılır.
Açılmaz ki. Nereden?
Evet.
Nereden açılacak?
Oğlum naylonu yırtacağız, hadi babacım. Heh.
Şurayı mı yırtacağız?
Evet. Onu deldim ya babacım. Hadi. Bak ha şuradan. Hadi babam. Tamam, dur dur dur. Gel.
Veriyor.
Gel elini al. Şuraya geç, tek tek ver. Bana dön.
Dur.
Bana dön. Seni göreceğim. Şuraya çök hele, benim gibi çömelir misin? Hepsine ver. Heh. Bak bana. Yaz. Otur otur çömel. Yaz. Çök yanına. Çök çök. Bana bak Yaz. Heh. Şimdi onlar bak bu kedi mamalarını yiyecekler. Tamam mı oğlum? Evet. Öğretmenimiz Yaz'dan fotoğraf istemişti. Hayvan beslerken bir fotoğrafını çekin gönderin demişti. Kedi maması <laughs> vermiş. Biz de o mamayı tavuklara verdik. Yesinler bakalım.
Maşallah. Hı. Asi bir tavuk ya bu. Gel hele Yaz. Gel gel gel. Şöyle göster. Heh. Şu tarafa dur. Şu tarafa net çıkar. Çıkman lazım. Dön bana. Evet. Güzel. Tamam oğlum, indir. İndir babacığım. Tamam. Bırak. Heh. Evet, hayvanlar tabi yine hemen toprak banyosuna başladılar. Geçen açacağım. Geçen biraz yağmur yağmıştı. Toprak serinledi tabi. Hayvanlar hemen toprak banyosu yapıyor. Serin toprağı buldu. Evet. Bu hayvanların en keyif aldığı şey şu an bu. Babacığım dövüşmezler. Karışma, onlar dövüşmüyor ya. Şu diğeriyle dövüşüyorlar da onlar. Evet. Maşallah size ya. İzmirli. Ne güzelsin sen. Heh. Evet, bunlar da. Ne yapıyorlar şu an tavuklar ya? Bunlar ne yapıyor oğlum?
Banyo.
Aferin. Ne banyosu? Toprak banyosu.
Toprak banyosu.
Aynen öyle. Diğer yavrular nerede oğlum? Heh. Evet yavrular. Ballımız. Bu adamlar da burada takılıyor. Evet gel. Maşallah Arap. Arap da çok güzel oluyor ya. Yeşillik yiyorlar burada arkadaşlar. Güzelleşecekler zamanla. Tabi yağmur yağınca tekrar her şey böyle güzel yeşerdi. Bakın zeytinler çok güzel yeşerdi. Böyle soluyordu sıcaktan. Ne yapıyorsun oğlum? Maşallah sana. Maşallah size. Köroğlu bunlar, köroğlu. Kör damızlığımın yavruları. Aynen. Yem veriyorum sanki, bunlar da geldiler yanıma. Burada böcek buluyorlar. Küçük kurtlar buluyorlar. İşte yeşillik buluyorlar. Her bir şeyden yiyorlar. Evet, 2-3 saat buradayız. Bol bol beslensinler. Ballı. Maşallah.
Şu ağacın dibine yapayım mı anne?
Maşallah oğluma. Çok güzelsiniz maşallah. İzlemesi bile çok keyifli gerçekten şunları. Evet, yine bir kavga başlamış tavukla horoz arasında, yavru İzmirli'nin o çocuğu yavruları birbirine girmiş yine. Baltoş. Aslan oğlum benim. Evet, bugünlük böyle kısa bir video yapayım dedim arkadaşlar. Durumları bu. Yeşillik yesinler, keyfine baksınlar. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler, görüşmek üzere.